Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi, yaklaşık 20 yıl süren melezleme ıslah çalışmalarıyla elde edilen ve tescillenen 4 ceviz türünün, Türkiye genelinde 12 Nisan'da etkili olan soğuk hava dalgası ve zirai dondan etkilenmediğini açıkladı.
Tomurcuklarında herhangi bir kabarma bile yok. Yani uyanma belirtileri yok. Bu arkadaşımız hala uyuyor. Bunun
KSÜ Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Sütyemez, 20 yıl önce başlatılan ıslah çalışmaları sonucunda Bertiz Hilali, Diriliş, Helete Güneşi ve Ahir-Nut türlerinin geliştirildiğini belirtti. Bu türlerin Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tescillendiğini ifade etti.
Cevizler de genelde tür olarak Nisan ayına doğru açan meyve türleridir. Başta Kahramanmaraş bölgesi, Bertiz, Çağlayancerit bölgelerimiz olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde, Çorum dahil, Nisan ayına gelindiğinde normalden biraz önce bahsettiğim gibi cevizler 15-20 gün önce açması nedeniyle açan, yapraklanan hemen hemen bütün ceviz çeşitlerini bu soğuk zararından etkilendi ve 2005-25 yılına ait meyve üretiminde çok ciddi düşüşler olacaktır. 20 yıl emekle elde ettiğimiz melezleme çalışmaları sonucu elde ettiğimiz ve tescillenen, patentlenen 4 ceviz çeşidimizin bu soğuk zararından hiçbir şekilde etkilenmediğini gördük ve kayıtlar altına aldık.
Profesör Doktor Sütyemez, 12 Nisan'da Türkiye genelinde etkili olan soğuk havanın, Nisan ayında çiçek açan ve yapraklanan ceviz türlerini olumsuz etkilediğini söyledi. Ancak, üniversiteye ait 175 dekarlık alanda dikili tescilli cevizlerin zirai dondan etkilenmediğini ve bu bahçede bulunan 250 ceviz ağacının büyük oranda soğuklardan etkilendiğini ekledi.
Çünkü normal sıcak giden mevsim 15-20 gün önce açmasına rağmen bu çeşitlerimiz hala uyanmamışlardı, yapraklanmamışlardı. Dolayısıyla bu 10-12 Nisan arasında meydana gelen afetten, tufandan bu çeşitlerimiz etkilenmemiştir. Bu son derece umut verici bir şeydir. Neden? Hem Türkiye ceviz yetiştiriciliği için hem de dünya ceviz yetiştiriciliği için son derece umut verici bir durumdur. Çünkü soğuklara karşı, düşük soğuklara karşı bazı tedbirler alabilirsiniz. Ama en etkili tedbir, altını çizerek söylüyorum, geç uyanan, geç yapraklanan çeşit seçimidir. En ucuz olanı budur.
Bunların zarara maruz kalmamasının en büyük nedeni bu çeşitlerimiz uyanma dediğimiz, yani bitkilerde çiçeklenme, işte yani bahara uyanma sürecinin diğer çeşitlere göre daha geç olması ve daha geç uyandığı için bu tür soğuklara yakalanmamaktadır. Yani diğer çeşitlerimiz açmışken bu çeşitlerimiz daha henüz uyanmadıkları için soğuktan etkilenmemiştir.
Tomurcuklarında herhangi bir kabarma bile yok.